Nazlı. Savaş'ı görmeye mi gidiyorsun?
Neden sordunuz?
Ben de oğlumu görmek istiyorum.
Ya Rana Hanım, bunu söylemek çok zor ama Savaş şu an sizi pek görmek istemiyor.
Merak ediyorum Nazlı. O nasıl? Nerede?
Savaş iyi.
Kendi gözlerimle görmek istiyorum lütfen.
Günaydın! Hadi kalk lan, tembel kalk.
Ya bir şey soracağım. Sen de her sevgili gibi böyle öperek uyandıramaz mısın?
Olur. Hadi kalk, uykucu kalk.
Allah dur.
Hı. Ay bir de dağınık.
Kendime gelemedim ya, bir dur.
Gel bakalım. Şu kolları da geçir. Hı.
Ya bir şey söyleyeceğim. Sen hayırdır böyle sabah sabah bu enerji?
Sana bir sürprizim var da o yüzden.
Sürprizden önce bir uyku sersemliğinden yararlansam mı acaba?
Dur. Yararlanamazsın. Bir misafirim var aşağıda seni bekliyor.
Misafirim. Kim?
Bak kızacaksan peşin peşin baştan kız.
Kızmayacağım. Kim?
Ya dışarıda seni bekliyor. Bak söz ver, konuşacaksın.
Tamam.
Anlayışlı bu hem prensim. Hadi ben seni aşağıda bekliyorum. Bak oyalanma, tamam mı? Ben sizi yalnız bırakayım.
Nazlı'nın bir suçu yok. Ben ısrar ettim.
Ne konuşacağız?
Motorunu getirdim. Geri vermene gerek yok.
Görüyorum.
Hatırlıyor musun? Bana bir kere onsuz yapamam demiştin.
Yapabiliyormuş.
Oğlum, ben seni çok özledim. Ahmet'in yanında çalıştığını duydum. Buna sevindim. Peki burada rahat mısın?
Sizi ve yalanlarınızı arkamda bıraktığımdan beri o kadar rahatım, o kadar huzurluyum ki.
Ne kadar geride bırakırsan bırak bazı şeyler senin peşini bırakmaz.
Ha, ne gibi? Yalanlarınız gibi mi?
Bir annenin oğluna duyduğu sevgi gibi.
Oralara hiç girme. Vallahi hiç girme oralara. Ben geçtim oraları. Girme.
Savaş. Seni ben büyüttüm oğlum. Ne yaparsan yap kalbinden bu izi söküp atamazsın.
Ben o izi ne yaptım biliyor musun? Kazıdım. Kuruttum.
Ben nasıl yapamazsam sen de yapamazsın Savaş bunu.
Söyleyeceklerim bittiyse
Motorunu geri al. Motoru sana vermek için ısrar edeceğim aklıma bile gelmezdi. Başka bahane bulamadım seninle konuşmak için.
seni de motoru da istemiyorum. Seni de bir daha görmek istemiyorum anne. Tamam.
Savaş. Bana anne dedin.
İnsan alışkanlıklarını kolay bırakamıyor. Alışkanlık. Yürü Nazlı hadi.